Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle tüm dünya ile beraber ülkemizin de savaşmakta olduğu bir pandemiyle karşı karşıyayız bildiğiniz üzere. Bu dönemde hepinize bilinçli bir birey olarak elinizden geldiğince evde kalmaya davet ediyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrardan merhaba. Ben Hilal Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere problem çözme başarısını anlatacağım. Problem çözme başarısı hakkında biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz sizlerle. Şimdi, İnsan yaşamı boyunca çözülmesi gereken birçok sorunla doludur. Hatta bazen aynı anda birkaç sorunla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlar gayet olabiliyor. Sizler de karşılaşmışsınızdır. Ve aslında bu hayatımızı gayet de anlamlı kılan bir şey benim düşünceme göre. İnsan ancak sorunlarıyla baş edebildiğinde ve onlara çözüm getirebildiği sürece kendisi ve çevresiyle barışık olabilecektir. Bu şekilde düşünüyorum. Problem çözme başarısında birkaç basamak var. Bunlar nedir? Problem nedirle başlıyor. Arkadaşlar problem nedir? Araştırma yapılacak, üzerine düşünülecek ve çözülecek sorundur problem. Peki sorunun tanımlanması nedir? Sorunun tanımlanması, ya bu bir aşama ve sorunun tanımlanması ve biçimi ile ilgili bu aşama. Yapılan araştırmalarda başarılı sorun çözücülerin hepsinin problem konusunda detaylı bilgi sahibi olduklarını ve problemin çözümünü öncelikle özünü kavramaya çalıştıklarını ve bunu başardıklarını göstermiştir. Sonraki basamak var çözüm odaklı olma, etkin iletişim kurma gibi basamaklar. Her çevre ve her devir insanın karşısına yeni problemler çıkarabiliyor arkadaşlar. Her yaşın, cinsin, mesleğin ayrı problemleri var. Bunlar vardır. Birazcık da buna bakalım. Problemin çözülmesinde yine birkaç tane çözüm yolu var. Bunlar neler? Uzmanlara dayalı problem çözme. Arkadaşlar uzmanlara dayalı problem çözme nedir? Diyelim ki probleminiz psikolojik bir problem olduğunu düşünüyorsunuz. Ya da biriyle konuşmak istiyorsunuz, içinizi dökmek istiyorsunuz. Uzmandan, bir konuda uzman olan, <laughs> konuşamadım. Bu konu konusunda uzman olan kişilerden yardım almak istiyorsunuz. Bu uzmanlara dayalı problem çözmedir. Geleneksel yöntem de nasıl? Mesela şöyle kendi yaşadığın, büyüdüğün ve kültürünü aldığın yerin geleneksel çözümlerinden faydalanmaktır. Misal bir konuda iki insan anlaşamaz ve ne der? Büyüklerimize danışalım, büyüklerimizi araya sokalım. Bu nedir? Geleneksel bir yöntemdir.
Bir de kişisel deneyimler vardır. Kişisel deneyimler kişinin o zamana kadar hayatı boyunca yaşadığı, gördüğü, edindiği, gözlemlediği, çıkarımda bulunduğu konulardan aldığı bilgilerdir. Kişisel deneyimlerine dayanarak çözümler üretebilir sorunlarını kişi. Bu da bir yoldur. Ve bilimsel problemler. Bilimsel problemler fenni konularda, işte matematik olur, fen olur. Bu tarz konularda bilimsel olarak çözülen problemler diye bahsedebiliriz bundan. Arkadaşlar problem çözme ve karar verme teknikler var bir de. Bu tekniklerden biraz bahsetmek istiyorum size. İşte beyin fırtınası, 5M1K tekniği, sebep sonuç balık kılçığı tekniği, etkinlik analizi gibi teknikler var. Bunlardan çoğunu biliyorsunuzdur saydıklarımdan. Bu teknikler yaklaşık 16 tane ve sorunlarınıza çözüm üretmek için bu tekniklerden de faydalanabilirsiniz. Bir bakın derim. Onun dışında arkadaşlar problem çözmede en son nasıl faydalanabilirsiniz? Bir bakın derim. Onun dışında arkadaşlar problem çözmede en son nasıl başarısız olunur? Başarısız olma nedenleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar problem çözmede başarısızlık nedenleri, problemi çözmek karışık bir süreç. Herkes her bir aşamasında gerektiği kadar etkili olamayabilir. Bu gayet doğal. Bunun sonucunda da şu şekilde özetleyebiliyoruz. İşte metodik çalışmamak, yeterli istek ve kararlılığa sahip olmamak, problemi yanlış tanımlamak, en önemli problemi yanlış tanımlamak, teknikleri etkili bir şekilde kullanmak, yanlış bir teknik kullanmak, teknikleri etkili bir şekilde kullanmamak, yanlış bir teknik kullanmak, yetersiz ya da doğru olmayan bir bilgi. Arkadaşlar bunlar problem çözmede başarısızlığa yetersizleri. Bu zamana kadar bu videoda anlattığımın hepsini ya da birkaç tanesini özveriyle yaparsanız probleminizi gayet iyi şekilde çözebileceğinizi düşünüyorum. Problem çözmede başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Ama işte problem çözmede başarısızlığın nedenlerine bakıp bunları yapmayarak da başarılı olabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum.